Rahim. Toplumumuzda, örfümüzde Kara Bayramı olarak bilinen, hakikatinde baharın başlangıcı olup insanların bu vasıtayla ölülerini, kaybettiklerini, dünyadan göçüp giden insanları hatırlama vasıtası kıldığı günlerden birisindeyiz. Hem baharın gelişi hem mezarlara insanların buraya gelerek uzaktan gidenlerini yad edişi, onların ruhuna Fatiha gönderişleri, Kur'an okuyuşları bir taraftan, diğer taraftan insanların, toplumun aynı kültürü, aynı örfü paylaşan insanların bir araya geliş sebebidir hakikatte. Çocukların buraya gelişi, halbuki mezarlıkta çocukların çok istenilmeyen, beğenilmeyen bir şey olmasına rağmen çocukların dahi burada oluşu, var olan bir kültürün hakikatte baharın girişine bir bahane oluşu, kutlamaya, insanların bir araya toplanmak için bir bahane aradıklarının açık ve net göstergesidir. Kıştan çıkan insanların, soğuktan çıkan insanların bu günü bahane edip hem bir araya gelişleri hem yüzyıllardır var olan kültürlerini sürdürme sebebidir. Dolayısıyla biz de burada elimizden gelen görevi ifa etmeye, insanlarla bu örfü sürdürmeye, devam ettirmeye çalışıyoruz. Allah herkesten razı olsun. Allah-u Teala bize kültürümüzü unutmamayı, ata babamızın yolundan ayrılmamayı nasip eylesin inşallah. Teşekkür ederim.
Amin.